Ebegümecinin faydaları nelerdir? Daha çok çayı tüketilen ebegümeci bazı bölge mutfaklarında ıspanak gibi kavrularak tüketilir. Bu koyu yeşil yapraklı otun faydaları saymakla bitmez. İltihap giderici rol oynar. Yaralanmalarda ağrı kesici etkisi olduğu düşünülen ebegümecinin yapraklarındaki kimyasal zengin vitamin içeriğiyle yaralarda hızlı iyileşme sağlayabilir. Solunum yollarını rahatlatır. Solunum güçlüğü ve göğüs sıkışmaları gibi durumlarda ebegümeci rahatlatıcı olabilir. Balgam söktürücü özelliği sayesinde solunum yollarının temizlenmesine destek olur. Genç bir cilde kavuşmanızı sağlar. İçeriğindeki A vitamini cilde parlaklık ve genç bir görünüm verir. Saç kırılmalarına karşı da ebegümecinin faydalarından yararlanılabilir. Bağırsakları çalıştırır. Ebegümecinin kurutulmuş çiçek ve yaprakları çay olarak tüketilir. Ebegümeci çayının faydaları en çok bağırsaklar üzerinde görülür. Sindirim sistemini düzenleyebilecek, hareketsiz bağırsakları çalıştırabilecek hafif bir müsil etkisi yaratabilir. Rahatlatıcı etkisi hissedilir. Ebegümeci aynı zamanda esansiyel yağ içerir. Bir rahatlatıcı olabilir. Ebegümeci çayı ile uykuya daha kolay dalabilirsiniz. Ağız sağlığınız için koruyucudur. Ebegümeci yapraklarından yemek yapmak için bir nedeniniz daha olabilir. Bu yapraklar diş etlerini enfeksiyonlardan koruyan antibakteriyel ve antiinflamasyon bileşenler içerir. Ebegümecinin içerdiği profolinler serbest radikallerle savaşma gücüne sahiptir. Bu sayede bakterileri plakların oluşmasını önlemeye yardımcı olur. Kanser riskine karşı tüketebilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzeler kanserden korunmada tüketilmesi gereken besinler arasında sayılır. Ebegümeci de koyu yeşil yapraklı bir bitki olarak bolca klorofil içerir. Klorofil pek çok kanser türünde etkili olduğu araştırmalarla saptanmıştır. Kullanmadan önce lütfen doktorunuza danışınız.